Sevgili dostlar, sevgili takipçilerim, az önce teker bilya boşluğunu aldım. Ne zamandır aklımdaydı. Şu davlumbazı sökeyim dedim. Ne zaman şuralarda yağmur yağsa ya da arabayı yıkasam şuradan aşağı çamur geliyordu. Şu davlumbazı bir yıkayayım dedim. Bu taraftan zaten bu tarafı zaten bir şekilde temizlemişim mi? Gel buraya az yaklaş. Şuradaki pisliğe bak. Biriken pisliğe bak. Davlumbazın içine bak. Görüyor musun? Yani araba böyle yıkamayla olmuyor demek ki. Bakmak gerekiyor. En son acaba ne zaman temizlendi? En son kim bilir. Burayı şimdi burayı güzel yıkayacağım, temizleyeceğim.
Tamam daha elleme Enes, otur telefonumu verin de oyna hadi sen. Otur da oyna.
İyi ki de sökmüşüm davlumbazı.
Vereyim mi? Ben artık daha elleme tamam mı? Al.
İnanılmaz bir şekilde
Otur da oyna.
çamur çıktı. Pislik çıktı. Çıkan pisliği görüyorsunuz.
Tamam daha elleme. Al, oynama.
Bakarsan bağ olur.
Bakmasan da olur.
Bakmazsan dağ olur. Hafif çürütmeye başlamış zaten buraları.
Oynama.
Şimdi buraları güzel su vurup yıkayacağız. Şu takımları buradan alırız. İçeride var.
Çekil çekil dumandan çekil.
Evet, kapı direğinin orada da var. Kapı direğine kadar çamur o tarafa kadar gitmiş. Bunun bu fitili, şu fitili çıkmış. Fitili az önce elimde kaldı. Bu fitille çıkınca bu kenardan biriken çamur, pislik.
Çekil dumandan.
Burayı güzel şimdi yıkayacağız paşa. Ya bu kapı direğini de çürütürdü ya. Buradaki direkler hep çürütürdü. Ama burayı zaten çürümeye başlamış. Aslında sökmüşken kurusaydı buraları silikon çekip pütürleseydim. Zaten arabayla işim yok. Burayı söküp toplamam. Buraları güzel silikondan çekerim, kuruturum buraları. Şimdi güzel hortum, şu takımları buradan alalım.
Ne oldu?
Hortumu çekelim.
En sonra bence 5-6 yıl önce temizlenmiş gibi duruyor.
Şuraya bir naylon örtelim, şurayı kapatalım. Şurayı güzel bir yıkayalım oğlum. Kapat. Temizliği biraz abartalım dedik. Davlumbazın içine çıkan pisliği görüyor musun?
Oho, fardan geldi su.
Çay getiriyor mu?
Böyle arabayı dışarıdan silmeyle olmuyor bu işler paşa.
Kim bilir arka tekerde de var. Diğer tarafta da var.
Arka tekerde de olmaz yok böyle de.
Diğer tarafta var mıdır?
Diğer tarafta başka zaman yaparız.
Bir işimiz var. Diğer tarafı da bir dahaki hafta yapalım. Onun da bile boşluğu vardır belki, onu da alırız.
Tekeri bir boşuna alalım dedik. Başımıza iş çıktı. Şimdi buraya güzel aksperox sıkalım.
Şuraya bak, aynadan bile sızdırıyor. Baba her yerden su akıyor.
Evet, çok güzel oldu.
Aksörük sıkma gerek kalmadı bence.
Aksperox sıkalım. Bir kere daha şey yapalım. Çok güzel oldu. Bu burayı çürütürdü. Şuradan başlardı zaten. Bak araba. Pırıl pırıl oldu. Görüyor musun? Hadi Aksperox al gel. Bir Aksperox sıkalım şurayı.
Kapatayım.